I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Olsun olsun görüşmeli umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Prime Bilek Gücü artık bu videolarla resmen geri döndü. Pearl solda bin kupa yapan bir arkadaşımız var. Bildiğiniz gibi bir tane klan açmıştık. Klanımızın adı ekranda görmüş olduğunuz gibi Canlı Rank otuz otuz beş. Solo modunu oynayan, solo modunda farklı karakterleri kasan ve oyun tarzını bu tarz videolara insanlara gör-, insanlara göstermek isteyen insanların katılmış olduğu bir klan. Burada insanlar solda güzel karakterleri kasıyorlar ve maç tekrarlarını klanda paylaşarak diğer insanlara oyun tarzını göstermeye çalışıyor. Şu anda da dediğim gibi Cygrox hangi arkadaşımız burada? S X Royce on bir. N, N bir, N bir, N, N, N on bir ne? Ha, tamam bakalım abi. Şurada görmüş olduğunuz gibi klanımızda onuncu sırada Pearl bin kupa yaptı. Maçlarını bize attı. Ekran kayıtlarını aldı hepsini. WeTransfer'e yükledi. Google Drive'a da yükleyebilirsiniz siz. Yükledikten sonra bana e, Discord'dan özelden linkleri gönderdi. Ya da benim mod-, bizim moderatörümüze gönderdi. O da bana gönderdi. Şimdi onun maçlarını izleyeceğiz. Çifte bela haritasında oynadı. Nasıl yaptığını inanın bilmiyorum. Maçları da hiç izlemedim. Şimdi sizlerle birlikte izleyeceğiz. Hadi isterseniz hemen maçlara başlayalım. Çifte bela Pearl. Periskop Pearl'ü var. Valla nasıl kasmış inanın ben de bilmiyorum. Hatta şu ekranı isterseniz şöyle büyüteyim de. Heh, maçları güzelce görün siz de. Hani tabletten, telefondan falan oynadığı için biraz kısılmış gibi duruyor. Ha, şimdi tam ekran oldu. Evet, şimdi oyunda kit var. Kit beş yüke ulaştıktan sonra tam bir ölüm makinesi oluyor ama beş yüke ulaşana kadar hiçbir kit size böyle ölümünü atlamaz diye düşünüyorum ama siz yine dikkat edin, dikkatli olun. Cordelius var. Başka bir tane daha Cordelius var. Miko var. Yani oyunda olabildiğince farklı savaşlar var şu anda. Cyrox'un maçında. O şimdi neler yapacak? Öyle tek tek deniyor. Aa, aksesuar attı. Oo, bak inanılmaz aksesuar attı. Orada ee, bizim oyuncuyu Cyrox'u almak için ama alamadı. Sonra geriye doğru çekildi. Pearl çok güzel bir karakter. Ben Pearl'ü harbi çok seviyorum. Çünkü atışları böyle e, saçma gibi gidiyor. E, sonrasında saçma derken silah, silahlardan çıkan saçma diye bir şey vardır. On gibi böyle dağılıyor. Bir de aksesuara bastınız mı yakıyor adamı. Efsane güzel oluyor. Süperini de doldurdu şu an. Tamam. Şu an e, Cyrox'un e, hesabı iyi durumda. Oyun içerisinde de şu an güçlü. on bin canı var. Kalkanı da var. Aşırı fena yani. Bir, bir, bir karakter hem tank hem de e, menzilli gibi. Hem tank hem keskin nişancı. O da Pearl yani. Ben Pearl'ü seviyorum o yüzden gayet iyi. Canı da baya baya güzel. Şu an on bin canı doldu.
dört yüke ulaştı. İçeride aksesuarlı Cordelius var. Kesemez zaten şeyi. Bak e, bizim Pearl'ü asla atlayamaz. Asla atlayamaz. Aşağıda bir tane Meg var. Cyclone. Sağda Kit var. Bakalım Kit alan sonunu bekleyecek. Ama burada e, bence Cordelius biraz daha, biraz daha avantajlı. Çünkü birini alıp öteki dünyaya götürebilir. Götürdükten sonra rahat rahat alan sonunu bekleyebilir. Solda Meg'in e, süperi de olmamış. O biraz sıkıntı olabilir. Aha! Kit öldürmeyi başardı Cordelius'u. Aptal Cordelius. Nasıl orada öldün sen? Bak. Meg hiçbir şey yapmıyor. Bak Meg'e bak. Meg bekliyor solda. Ben olsam ben heh adamsın. Adamsın Pearl. Çok iyi yaptın orada Meg'e saldırmakla. Süpersin. Şimdi aksesuarını aldı. Lan oğlum çok iyi oynuyor bak. Cyrus harika oynuyor. Müthiş. Oradan çıkamaz. dört yüküm var kanka. Hiçbir şey yapamazsın. Harika da süperini attı. Çok güzel maçtı. Bence oyunda Cyrus'un en çok sevmiş olduğum noktası şurasıydı. Şimdi burada bakın. Solda Meg bekliyor böyle. Çakal. Çakal bekliyor. Şimdi yukarı Cyrus atıyor. E soldaki Meg mermi harcamıyor. Bunu anladığı gibi Cyrus hemen bekledi abi. Şimdi Meg'e saldırmaya başladı. Çık lan oradan, ne yapıyorsun orada eşek? Bizim o Meg de bizimkine saldırmaya başladı. Kaldı orada eşek gibi. Heh. Şimdi orada maçı da kaybedecek. Oh. Sizin de içiniz rahatlamadı mı? Harika değil mi? Çok güzel bir maçtı. İlk maçı çok iyi almayı başardı Cyrus. Hemen bir sonraki maçına geçelim. Hemen bir sonraki maçına geçelim. İkinci maçı da burada. Şimdi ikinci maçını açtık. Yine çifte bela, bu sefer de sağda doğdu. Geçen sağ üstte doğmuştu. Görmüş olduğunuz gibi karşısında bir tane Kit var. Kit beş yükü alması lazım. beş yük alana kadar hala öyle zor, zor bir savaşçı. Ama beş yük aldıktan sonra çok gayet iyi. O yükü çalmadı. Poco ile takım olmak için. Poco var şu an oyunda. Bull var, Kit var. Ben dediğim gibi artık Wintrade solo modunda bitti. Öyle isimdir, şudur budur yok artık. İnsanlar solo modunu bıraktı öyle Wintrade yapanlardan. Oyunu mahvetmişlerdi. O çakallar, bazı çakallar solda doğuda kolay kupa kasıldığını fark edip de diğer modlardan solo duo'ya geçiş yapan o çakallar var ya, heh, onlar bıraktı, bırakmak zorunda kaldılar artık. Çünkü Miko'dur, Kit'tir. Bu tarz savaşlar oyunun dengesini bozdu. Artık biz de böyle oyuncuları kupa kasarken görebiliyoruz. Pearl'de bu haritada bin kupa yapılabiliyor. O yüzden aklınızda olsun, nasıl oynadığını biz de sizlere bu videolarda anlatıyoruz. Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Çok uğraştık videoları bize göndermeleri, göndermesi için. Çünkü orada bir hata oldu. Şurayı nasıl yapacağız falan filan diye. Ben bir videoda çekip anlatacaktım önceden size ama inşallah şimdi anlatacağız. Şu an iki çok az canı kaldı birbirinin. Bibi'yi almayı başardılar. Güzel. Aha, yükü aldı Cyrus. Orada Poco. Poco'nun zaten orada burada alayı. Güven kazanmak. Güveni kazandıktan sonra zaten ee, insanlar Poco'yu satmaz. Alan sonuna kadar bekletir. Sağda Kit var. Kit'e bence saldırır Cyrus. Saldırmayacak mı? Bakalım, bekliyoruz. Oo, Cyrus bekliyor orada. Hmm. Bekledi. Poco ile zaten takım olmuştu. Şu an ekstra birini daha indirmeye çalışıyor derken Shelly sağdan çıktı süperle. İnanılmaz. Aksiyonu da bastı. Oo, çok kötü. O Shelly'yi alırlar kesin.
Aa baksanıza. Shelly ile, Shelly ile de takım olmaya çalışıyor Cyrox. Bak bu çok önemli. Of. Of. Kit gidiyor. Hadi bakayım. Aha Miko'ya saldırıyorlar. Miko, Miko'ya saldırarak biraz daha ortalığı karıştırmak istiyor şu an. Cyrox bütün köşeyi aşağıda bekliyor. Shelly ile takım oldu chat. Bakıyor musunuz? Poco ile takım oldu. Poco'yu öldürdü Shelly, sonra Shelly ile takım oldu. Bence çok güzel ama şimdi Shelly'e saldırıyor. Vallahi bir şey değil mi? Çok yanarlı dönerli bir oyun ama otuz rank yapmak için burada e, taktik yapmanız lazım. Oyun içerisinde nasıl yaparsanız yapın otuz rank yapmak için gerekli olan şeyler aha da bunlar. Arkadaşımız da bunları yapıyor. Aksesuar bastı Cordelius ama yedi yükü var abi. Şuna bak. Yani çok zor almanız. altmış bir plakada da bıraktı. Helal sana Cyrox. bin kupa Pearl. İkinci maçını izledik. Şimdi üçüncü maçtayız arkadaşlar. Hemen üçüncü maça geçiyoruz. Hemen üçüncü maça geçtik. Evet. bin kupa Pearl'de üçüncü maçtayız. Bu sefer de sol üstte doğdu. Ben, ben çok sevdim oyununu. Hani e, Cyrox oynarken şey yapmıyor. Ona dalıp şuna dalıp falan filan değil. Oyunu bir şekilde dengede getirmeye çalışıyor. Dengede getirdikten sonra bir adam köşeye sıkışırsa ve açık hedef olursa o zaman ona saldırmaya başlıyor. Bence Pearl harbiden güzel bir karakter ve e, sizler de bu Pearl savaşçısını gerçekten kasabilirsiniz. Süperi dolduktan sonra özellikle de alanın sonlarına doğru birebir yakın temasta çok işe yarıyor. Valla e, Buster var ama Buster ne yapıyor orada bilmiyorum. Buster bir garip. Hani onun da alan sonunu beklemesi lazım. Alan sonuna geldiği zaman birini çeker şöyle yapar falan filan ama bakalım hep birlikte göreceğiz. Şu an Buster, Fang, Gale, içeride bir tane Mortis. E, alanın şey gazın yaklaşmasını bekliyorlar. Gaz gelene kadar zaten e, şey yapacaklar. Böyle takımlaşarak ilerleyecektir. Ya Gale fazlaca vuruyor orada Pearl'e. Fang de e, süperini kastı. Niye hala daha Buster'a vurmaya çalışıyor anlamıyorum. Bak Cyrox hala çalıda. Gale'in ulti doldurmasına izin veriyor. Takım oldu döndü. Tamam şu an Fang, Buster, Gale, e, Pearl e, takım olmuşlar. Şu an Cyrox hiç haritanın aşağısına bile gitmiyor. Hani yok kardeşim orada ne vardır, diğer takımlar ne yapıyor falan filan diye hiç yapmıyor. Takımın merkezinde kalmayı tercih ediyor. Bence güzel. Şimdi de zaten görüyorsunuz haritayı sağa sola doğru çevirdi Cyrox. E, Winchester Fang de solda, aşağıda Leon var. Sol üstte de bir tane Miko görüyoruz. Başta sağ üstteydi. O Miko'yu orada alacaklardır. Aldıktan sonra da şimdi Leon'a saldırıyorlar. Hani hep birlikte takım olalım, takımın dışında kalmayalım. Ben de birilerine saldırıyorum falan filan ayağına. Şu an Fang'in e, canı biraz azaldı ama çok değil. E, Leon solda. Evet, bu sefer Miko'yu almayı başardılar. Orada Fang vardı. Fang de Buster aldı. O bizim Buster gitti. Şu an iki tane Fang var. Aşağıda Leon var. Şu an bence Pearl'e saldırmazlar diye düşünüyorum. Pearl şu an çalının içerisine geçti. Kimseye sıkmıyor.
Pearl hala bekliyor arkadaşlar. Kalkanı var çünkü. Kalkanını bozmasını istemiyor. Şu an gayet güzel. Gayet güzel. Taktiğini ben çok beğendim şu an Pearl'ün. Pearl orada bekliyor. Evet, çok güzel. Hala kimseye saldırmadan kalkanı da var şu an beklemekte. Bu ne güzel bir oyun. Bu ne güzel bir oyun. Bak. Bekleyen muradına erer kardeşim. Bekleyen muradına erer. Bak şimdi. Dur dur dur. Eski videoya gittik. Bir dakika. Son maça bak chat. Adam burada böyle bekliyor. Kalkanını bozmuyor. Bekliyor. Çalının içerisinde her ne kadar hasar bile alsa bir fengler birbirini yiyor. Ve sonrasında aman Allah'ım. Müthiş maçlardı. Çifte belada bu videoda nasıl solo modunda Pearl savaşçısının kasıldığını gördünüz. Ahana da burada görmüş olduğunuz gibi Cyrus M bir bin kupa Pearl yaptı. Bizim klana geldi. Bu videosunu bizle paylaştı. Eğer klan içerisinde tekrarlarını paylaşmış olsaydı buradan bakabilecektik. Baksaydık buradan rahatlıkla görebilirdik arkadaşlar. Bunun dışında e, Savage Mike da bin kupa Leon kastı. Burada çok güzel dört tane maç var ama sonra hesabında kardeşi oynadığı için kardeşi hesabındaki Leon'u düşmüş. sekiz yüz kırk üçe bak, hala düşmeye devam ediyor. bin yapmıştı. Çok güzeldi. Normalde onun videosunu şimdi alıp koyacaktım. Çünkü avcılar modunda yapmıştı. Ama e, Leon'un bin kupa düştükten sonra e, hesabına şimdi ben video çekmeye başlayacak olduğum için o yüzden o şey gitti. Hesabını göstermedikten sonra bu maçların çok da bir anlamı kalmıyor. Mesela şu anda bizim kanaldaki Cygro'yu size göstermeseydim çok da bir şeyleri kalmazdı bu videoların. O yüzden bu önemli arkadaşlar. bin kupa burada gözükmesi lazım. Onu gördükten sonra ben videoları çekerek hem girişte hem çıkışta hesabı göstereceğim. Onun dışında yan hesaptan arkadaşlık çekilişi yapıyorduk biz. Yalnız bunu tekrar küçültebilirim. Yan hesaptan arkadaşlık çekilişi yapıyorduk biz. Kazananları ekliyordum. Şu an eklediklerimden e, görmüş olduğunuz gibi e, kendini gören varsa videonun altına yazabilir. Onlara da buradan selam olsun. E, bu şekilde arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.